Herkese selamlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Kimetsu no Yaiba müthiş görselliğiyle hepimizin ilgisini çekerken hikaye olarak da bizleri oldukça fazla meraklandırıyor. Durum böyleyken ben de yaşayan hashiraların geçmişlerini sizlere bir anlatayım dedim. Videoda mangadan birçok spoiler yer alacak. Eğer spoiler'a karşı aşırı hassas biriyseniz şimdiden sizi uyarıyorum. Bunları da kısaca söylediğime göre yavaştan videoya geçelim. İçeriklerden memnunsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Discord sunucumuza da gelmeyi unutmayın. Şimdiden herkese iyi seyirler. Hikayemiz Kyojiro'nun babasının onun yerini alamayacağını söylemesiyle başlar. Rengoku bu sözleri düşünüp doğuştan yeteneği olmayanların da çalışarak başkalarına yardım edebileceğini sorgular. Bu gayretini gören diğer çocuklar da Rengoku gibi çalışacaklarını söyleyince çok mutlu oluyor. Tabi hala aklında babasının kardeşi ve ona neden bu kadar soğuk davrandığını düşünmeye de devam ediyor. İleride biz bunu anlıyoruz ki babası aslında çocuklarının ölmesini istemediği için böyle davranır. Ama Rengoku annesine bir söz vermiştir ve bir gün Hashira olarak annesine verdiği sözü tutmak için elinden geleni yapmaya devam eder. Bir gün karşılaştığı güçlü bir iblise karşı Alev Nefesi'nin dokuzuncu formunu kullanarak tekniğini tamamlıyor. Bunlar ardından Hashira Birliği tarafından yeni Alev Hashirası olarak seçilir. Bu hikaye Rengoku Gaiden'de geçiyor. Okumak isteyenler için linki açıklama kısmında bırakıyorum. Kısaca Rengoku iyi kalpli, insanlara rol model olması ve fedakarlığıyla resmen gel beni en sevdiğin karakter yap diye uğraşıyor. Sanemi'nin Hashira olmaya giden hayatı, kardeşi ve annesiyle kaldığı evde iblisin onlara saldırmasıyla başlıyor. İblise dönüşen annesini öldürmek zorunda kalıyor ki bir çocuk için ne kadar kötü bir hayat başlangıcı siz düşünün. Ardından Sanemi kendi kanının özel olduğunu keşfeder. Marechi diye adlandırılan bu kan tipi iblislerin hareketlerini yavaşlattığını biliyoruz. Sanemi bu yaşadığı tüm travmalar sonucu İblis Katletme Birliği'nden habersiz şekilde iblisleri güneşte yakarak öldürmeye başlar. Bunların üstüne hayatını değiştiren kişi olan Masachika ile tanışıyor. Bir takım eğitimlerden sonra alt ay birinci sırada bulunan iblisi katletmelerine rağmen Masachika hayatını kaybeder. Çok fazla kişi öldüğü için Sanemi bu şekilde yeni rüzgar haşirası olarak seçiliyor. Ama bir sorun var ki Sanemi İblis Katletme Birliği'nin insanları piyon olarak kullandığını düşünüp Ubuyashiki'ye baya kötü sözler sarf eder. Ubuyashiki'nin Masachika'nın ismini hatırlaması Sanemi'nin kalbini yumuşatıyor ve artık tek hedefi iblislerin kökünü kazımak olmaya başlıyor.
Shinobu ablası Kanae ve ailesiyle mutlu bir hayat yaşarken bir iblis tarafından babası ve annesi öldürülüyor. İblis tam ikisine yönelmişken Gyomei gelir ve hayatlarını kurtarır. Bu olay sonrası iki kız kardeş birbirlerine söz vererek kendi yaşadıklarını başkası yaşamasın diye öldürebilecekleri kadar iblis öldürmeye söz verirler. Belli bir süre sonra ablası da bir iblis tarafından öldürülüyor. Ablası Kanae'nin son sözleri iblis avcılarından ayrılması ve hayata tutunmasını istemesidir. Shinobu bunun üzerine ablasının intikamını kesinlikle alacağını söyler ama ablası bu sözleri duymaz. Hayatı tamamen bu intikamı almak olan Shinobu, ablasını öldüren iblisi bulduğunda inanılmaz bir öfkeye kapılarak üstündeki Haori'yi unutup unutmadığını soruyor. Bakalım intikamını alabilecek mi? Mitsuri hayata saç rengi ve akıl almaz gücüyle ailesi dahil olmak üzere herkes tarafından dışlanan bir çocuk olarak başlar. Bu arada çok fazla Sakura Mochi yediği için saçları bu rengi alıyor. on yedi yaşındayken saç rengi ve aşırı derecede yemek yemesi evlilik planlarının iptal olmasına neden olur. Mitsuri bu olaylar sonucu çok üzülür ve saçını siyaha boyamakla işe başlar. Başı dönene kadar yemek yememeye çalışır ve normal bir insandan sekiz kat güçlü kollarını zayıfmış gibi göstermeye başlar. Yaşananlar üzerine bir gün bir adam evlenme vaadiyle geldi ama bu adam da bir noktada Mitsuri'yi yarı yolda bıraktı. Artık hayat sevinci kalmayan Mitsuri bir gün Ubuyashiki'nin davetiyle iblis avcılarına katılmaya karar verir. Rengoku onu çok sıcak karşılıyor ve alev nefesini öğretiyor. Tabi Mitsuri vücudunun esnekliğini kullanarak aşk nefesini savaş sırasında keşfediyor. Artık yaşama tutunan Mitsuri herkesi koruyacağına söz verip Hashiralar arasına katılmış oldu. Giyu Tomioka'nın hayatı da diğerleri gibi ailesinin iblisler tarafından öldürülmesiyle başlar. Ablası evlenmesine bir gün olmasına rağmen kardeşini saklayıp hayatını feda ediyor. İnsanlara ablasının iblisler tarafından öldürüldüğünü anlatamayan Giyu deli damgası yiyor ve bir doktora götürülmesi için yola çıkıyorlar. Yolculuk sırasında kaçan Giyu, Urokodaki tarafından bulunup eğitim alınıyor. Bu eğitimler sırasında on üç yaşında olan Giyu, Sabito ile tanışıp çok yakın arkadaş oluyorlar. Birlikte girdikleri iblis avcısı sınavlarında Sabito hariç herkes sınavı geçiyor. Çünkü Sabito herkese yardım ederken bir iblis tarafından öldürülmüştü. Giyu Tanjiro ile konuşurken kendisinin haşiralığa uygun olmadığını, çünkü bunu hak edecek bir şey yapmadığını söylüyor. Giyu'nun neden soğuk bir karakter yapısına sahip olduğunu da bu şekilde anlayabilirsiniz. Obanai'nin ailesi bir iblis için çalışan hırsız bir aileydi. İblisin yediği insanların eşyalarını çalıp hayatlarına devam ediyorlardı. Karşılığında da bebekleri ve insanları iblise sunarak karşılıklı bir ilişki kurmuşlardı. Obanai de üç yüz yetmiş yıl sonra doğmuş ilk erkek çocuk. Obanai bu özel durum sonucu bir kafese konuluyor. on iki yaşına geldiğinde ilk defa kafesten çıkarılıyor ve iblise sunuyorlar.
İblis de Obanai'nin küçük olduğu kanısına vararak biraz daha büyümesinin uygun olacağını söyler. Yılan iblis bazı zamanlar kendisine benzemesi için Obanai'nin yanaklarını kestirir ve kanını içmekten büyük bir keyif alırdı. Hala hücrede kalan Obanai saç tokasıyla yeri kazarak kafesten kaçıyor. Bu arada kafeste kalırken Kaburamaru adını verdiği bir beyaz yılanla arkadaş oluyorlar. Yılan iblis Obanai'nin kaçtığını anladığı an arkasından gider. Ama alev aşırısı Obanai ve kuzenini kurtarır ve iblis avcılarının yanına götürür. Kuzeni de ailesinin ölmesinin nedenini Obanai'nin suçu olduğunu iddia edince her şey tepetaklak olmaya başlıyor. Obanai bu durumlar sonucu bütün nefretini iblislere yönelterek hayatının daha iyi olacağını düşünmeye başlamıştı. Tengen'in geçmişi hakkında çok az bilgiye sahibiz. Tengen dokuz kardeş olarak Shinobi ailesine doğmakla hayata zor bir şekilde başlamış oluyor. dokuz kardeşten üçü aşırı eğitimler sonucu on yaşına gelmeden öldü. Diğer altı kardeş de yüzlerinde maske olduğu için kimle savaştığını bilmeden birbirlerini öldürdüler. Tengen babasının bunu bilerek yaptığını on beş yaşına geldiğinde anladı. Fakat geriye sadece o ve ondan önceki kardeşi kalmıştı. Kardeşiyle babasının tıpatıp aynı olduğunu anlayınca Tengen üç eşini de alarak İblis Katletme Birliği'ne girme kararı alıyorlar. Ubuyashiki bunun zor bir karar olacağını, kendi değerlerini reddetmek zorunda olacağını söylüyor. Bu duruma çoktan kendini hazırlamış olan Tengen, ses haşırası olarak iblis avcısı olmuştu. Gyomei haşıra olmadan yetim dokuz çocukla bir tapınakta yaşamını sürdürüyordu. Hepsini ailesinden gibi görür ve hayatının sonuna kadar böyle mutlu olmak istediğini söyler. Ama bir gece bir çocuk tapınağa geri gelmedi. Kendini kurtarmak için iblisle anlaşma yapan çocuk, iblisleri uzaklaştıran mor salkımları söndürüyor. İblis de bunu fırsat bilerek hemen dört çocuğu öldürüyor. Diğer dört çocuk da Gyomei'nin kör ve zayıf olduğunu düşünüp tapınağın dışına çıkıyorlar. Gyomei ne olursa olsun herkesi korumak için iblisle savaşır ama Sayo adındaki çocuk hariç kimseyi kurtaramaz. Sayo'da gelen insanlara Gyomei'nin onları öldürdüğünü söyleyince cinayetle suçlanıp hapse atılıyor. Gyomei en azından bir minnettarlık beklerken böyle bir durumla karşılaşması onun neden sürekli ağladığını anlatan durumdur. Hem sevdiği kişiler öldü hem de çok kötü muameleyle karşılaştı. Bu arada onu hapisten Oyakata kurtarıyor. Bu şekilde Gyomei en güçlü haşıra olarak birliğe katılmıştı. Tokito ailesi odunculukla geçimini sağlayan bir ailedir. Muichiro'nun annesi ağır bir bronşit sebebiyle vefat eder. Babası da ilaç almak için çıktığı evden uçurumdan düşerek hayatını kaybediyor. Ailesi yok olan Muichiro ikiziyle on yaşında yapayalnız kalıyorlar. İkizi aşırı sert bir kişiliğe sahip ve merhametin işe yaramaz olduğunu düşünüyor. Babasının o kış günü gitmese ölenin sadece annesi olacağını iddia eder. Bunlar ardından Oyakata Sama'nın eşi kaldıkları yeri ziyaret ederek onları götürmek ister ama kardeşi Oyakata'nın eşini kovarak şiddetle duruma karşı çıkar.
Ardından diğer hikayelerde olduğu gibi klasiktir, evlerini bir iblis basıyor. Muichiro kendisine geldiğinde iblisi paramparça etmiş, ikizini de yerde yatarken bulur. Kardeşi ölmeden isminin sonsuzluk anlamına geldiğini söyler ve hayatı sona erer. O da iblis katletme birliğine girdiği gibi sadece iki ay içinde Hashiralığa yükselmişti. Hafızasını kaybettiği için ikizinin kişiliğine bürünmüş gibi duruyor. Bakalım işler onun için nasıl devam edecek. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Sizce en içe dokunur hikaye kime aitti? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.